Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny Orman oynayacağız tekrardan.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Videoya beğeni atıp kanala abone olup bize destek çıkarsanız sevinirim.
Hepsini ez ve geç.
Şimdiden sağ olun. Lexia ile beraber girdik. Franco ile beraber kardeşlerim.
Minyonlar doldu.
Bakalım şuradan blue buff'ımızı hemen alalım. Bu Fanny'yi neden bu kadar banlıyorsunuz veya banlıyorlar? Gerçekten halen bir fikrim yok. Çünkü felaket bir nerf yedi. Yani gerçekten felaket bir nerf yedi ve Fanny'yi tutması artık kolay yani aslında zor değil. Neyse burayı hızlı hızlı alalım kardeşlerim. Bugün büyü ayakkabısını tercih edeceğim. Büyücü seçimi birazcık fazla karşıda Gatotman da büyü hasarı vuruyor. Biliyorsunuz Gus ile Fanny'yi takasa girdik açıkçası. Ancak bu şekilde bırakabildik. Valla beş on el şöyle gideceğim red'e. beş on el attım da yani denk geliyor Fanny. O derece artık yani. Elim soğuyabiliyor artık. Yapacak bir şey yok. Tabii el soğukluğu fazla ciddi manada bir soğukluk olmaz. Mümkün değil o ama maalesef ki tabii bazen olabiliyor ama bir tık böyle duvar halat kaçmaları falan yaşanabilir. O yüzden. Çünkü eskisi gibi üst üste üst üste alamıyorum. İlk item umutsuzluk çıkacağım bu arada kardeşlerim. Haberiniz olsun. Dur bakayım. Les orada ama biraz hasar verebilseydiniz iyi olurdu. Hiç hasar verememişler. O yüzden ben orman dönmeye devam edeyim. Şöyle bir tık daha bekleyeyim ama dur bakayım. Çekerse keseriz ama bir deneme yapabilir.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Dur. Şöyle. Güzel. Güzel. İlk kan bizde. Güzel oldu bu kardeşlerim. Hemen base'imi atacağım buradan temizce.
Harika oyun.
Yalnız ben karşının red'ini aldım. Onlar da benim red buff'ımı çalmışlar. Zaten sistem bu şekilde ilerliyor artık. Hemen hemen buna benzer olaylar oluyor. Dur bakayım. Şunu kesemem ama hasar vururum. Şöyle yapayım. Dur. Bekleyeyim. Keserim. Tamam, keseceğim.
Katledildi.
Hadi bay bay kardeşim. <laughs> Güzel. Ya şeyini bekledim. Ondan dalmadım. Misilleme bastı ya kardeşlerim. Misilleme besti bek, e, beklediğim için o yüzden birazcık bekledim. Beraber yürüdüm onunla. Yoksa hasar yemez. Aksine ben hasar yiyorum. Az hasar yiyor yani o şekilde. Tamam, çıkabilirim. Bir tık daha vurayım dedim. Kulenin hasarını da alıp base'imize atıyoruz artık. Benim blue buff'ımı çalmışlar maalesef ki, yapacak bir şey yok. Ulan ne ara geldiniz, ne çabuk geldiniz. Beni var ya küçük haritadan gördüler. O yüzden sırf blue buff'ımı kestiler. Tamam, keşke bende kalsaydı birisi de ama güzel olsun, iyi oldu, helal olsun sana. Maalesef ki blue buff'ımı beni gördükleri için sanırım hemen basma şeyinde, bu girişiminde bulundular. Güzel güzel, sevdim rakibin bu hareketini. Demek ki kaliteli bir maç geçeceğe benziyor.
Ve süzül.
İyi bakalım. Hemen buradan küçük ormanı alayım. Bu ormanı. Şu anda başka yapabilecek pek bir şey yok. Kule iteyim desem hani dakika beş değil. Minyonlar bana fazla gold vermez.
Var mı?
Dur.
Şöyle bir hasar daha. Tamam, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Başka vuramam.
Havada nasıl dans edileceğini
Başka vuramam kardeşlerim. Kendimi yenileyim. Red buff'ıma doğru gideyim. Ondan sonra zaten blue buff çıkmaya yaklaşır diye düşünüyorum. Ondan sonra da şeyimize gideriz ama dur bir dakika. Şuradan bir hasar daha vurabilirim.
sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Şöyle. Şöyle. Tamam, bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Hatta yine enerjim canım kalmadı ya. Bana sürekli base attırmak zorunda kalıyorlar.
Kullanıma hazır.
Vallahi billahi. Dur, Bloom çıkıyor. Bloom ikinci kez çaldırmaya niyetim yok. Red'e gidecektim önce ama önce bir Blue'yu ben bir alayım en iyisi. Yine savaş var. Bir tur daha dalsam mı? Bir dakika.
Sen minik bir kuşum.
Hadi yallah. Güzel güzel. Oradan killimizi güzel bir şekilde aldık. Çünkü gidecekti yoksa. Onun gitmesini istemedim. O yüzden Blue'yu bir tık daha yine geçe bıraktık. Ama yapacak bir şey yok çünkü yani sinirlendim birazcık. O kill'i alayım dedim. Tamam, Blue'umuzu temizce aldık. O kadar base atma ihtiyacı duyduk ki bu el. Dal çık dal çık yaptığımız için maalesef üste savaş döndü. Üste gideceğim, hemen redimi alacaktım. Tekrardan redimi alamıyorum. Hemen yetişeyim diye. Oradan birileri ekmek çıkarsa bize iyi olur vallahi. Dur.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Oo, Atlas bizi zıplattı. Çok iyi, çok iyi. Tamam, güzel. Yine helal olsun. Size de helal olsun. Ya Atlas var ya, Atlas da Fanny'i iyi tutuyor. Tigreal de Fanny'i iyi tutuyor. Gerçekten bak. Franco Franco iyi tutuyor eyvallah ama Atlas'la Tig bir ayrı güzel tutuyor yani Fanny'i. O yüzden
Abim ve ben
karşıda Atlas varsa dikkat etmemiz gerektiğini epeydir Fanny alamadığım için unuttum. Epeydir Fanny alamadığım için diyorum bak. Epeydir Fanny alamadım. Ciddi manada söylüyorum, epeydir Fanny alamıyorum yani. Biraz videosunu sanırım kanala zor çekeceğiz. Bazen çekemeyeceğiz. Onu anladım. Şurayı aa, geldi.
savaşacağım.
Açsaydım çok iyi olurdu. Vallahi kardeşlerim, bazı günler videosuz kalabilirsiniz. O günler Hayabusa atacağım mecbur. Muhtemelen diye düşünüyorum. Tam bak buna karar veremedim ama
Kuşlar asla kafese konulmamalı.
öyle bir ihtimal yapabilirim yani. Çünkü gerçekten de salmıyorlar. Ona diyecek bir şeyim yok. İyi, red buff'ı aldım. Bloom da çıkıyor yani, ona iyi. Alt koridor yine düştü ya. Düşecek yani. Ben şey yapayım da. Alt koridor yani düşecek dediysem hani kule hasar yiyecek boş boş. Adam itmedi de. Neyse ben Bloom'u alayım da ayarlayacağım. Bir kendimi toparlayamadım ya. Şimdi dur oyuna birazcık fokuslanalım daha çok. Kaplumbağaya saldırırlarsa alırım bizimkiler ama bu da burayı itiyor. Bir saniye. Onun ultisi olduğu için dalmadım. Ultisi e, duvarın öbür tarafına geçebilir. Bir dakika.
Bir saniye. Gel birazcık öncülük yapın. Birazcık öncülük yapın. Alalım kaplumbağayı ya da dalalım, bir şey yapalım. Bak bu bana doğru geliyor. Ben nasıl alayım? Bak stun attı. Yok kardeş ya, maalesef yapacak bir şey yok. Dur. Hah güzel. Hemen çık çık çık. Atlas beni yine tutuyordu. Ya kardeşim şimdi bak. Şöyle bir şey var yani. Rakip benim stun'ımı attı bana. Bizim takım da korkak oynadığı için kaplumbağayı kaptırdık yani. Baktım takım hiç yanaşmıyor. Ben kaplumbağaya girsem takım korkak oynadığı için yine yanaşmayacak. Öleceğim. Ah be.
Seri katile bağladı.
Hadi yat. Güzel güzel tamam. Güzel. Güzel oldu ama burayı aşmamız lazım hemen. Hem de acilen aşmamız lazım. Çünkü rakip sürekli kule itiyor da bu da buraya geri geldi. Tamam ben base'imi atayım. Rakip sürekli kule itiyor. Rakip kuleye güzel oynuyor. O bakımdan iyi. Kaliteli maç çıkacaktır.
Ailenin ihtişamını omuzlayacak.
Ama benim de kill'den ziyade birazcık kuleye de fokuslanmam gerekecek. Anlaşılan bu maç. Anlaşılan öyle olacak. Burayı tekrar iteceğim. Burum çalmıştı aynısını yaptığımda ama umarım yine aynı talihsizlik başıma gelmez. Franco orada iyi. Dur orada değil. Oradan geçti sadece. Tamam güzel. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Bunu yapmam mecburiyetindeydim çünkü kulelerimiz eşit olsun. Onlar üstü açtılar. Ben altı açtım. Onlar şimdi altı açacaklar. Kuleyi tutmuyor bizim takım. Maalesef. Kuleye şu anda acilen koşması lazımdı.
Sadece uçan minik
Ama hiçbir şekilde bu girişimler bulunmadığı için bunda da yapacak bir şey yok. Şöyle ben gideyim ama açıldı orası artık. Yapacak bir şey yok vallahi. Dur. <clears throat> Bir saniye. Nereye gitti o?
Geri çekil.
Gitti bir yere ama nereye gitti?
Hiç benlik Kuleniz saldırı altında.
Yok. Red'e mi daldık dedim. Red'e de dalmamış. Mid'e gitmiş. Burayı tutmak mecburiyetindeyim. Burayı kule sahipleri ölmeyip de tutarsa ben de T F'lere daha yardımcı olabileceğim bence. Bak bak sürekli kuledeyim bak. Gördünüz mü? Sürekli kuleye gidiyorum. Sağ kuleye git, sol kuleye git, sağ kuleye git, sol kuleye git. Kardeşim yoruldum artık kule tutmaktan ya. Birazcık enteresan bir takım geldi ki midi açtılar maalesef. Açacaklar. Vallahi enteresan bir takım gelmiş maalesef. Maalesef. Harbi maalesef. Tamam açmadılar. Dur. Bir saniye görüş.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hadi yallah. Çık. Tamam güzel. Vallahi yapabileceğim her şeyi yapıyorum şu an. Alt kule, üst kule, alt kule, üst kule ama bir şekilde gidiyor yine kule. Çünkü kule sahipleri gerçekten hiç tutmuyorlar. Ben şu red buff'ımı alayım, ondan sonra blue buff'ımı alayım kardeşlerim bu arada. Red buff'ımı epeydir alamıyorum. Tutacağım diye maçı.
Buraya kadar. Harika. İkide iki.
Şöyle zırh delme çıkayım bir tane de. Çünkü rakipte Gatot falan var. Ölmemeyebilirler bayağı bir. Fazla beni zorlamasınlar.
Zaten Athena'm tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Şurayı iteyim. Güzel bir minyon grubu var bayağı bir. İyi, bizimkiler midi yardı en azından ya bir şekilde. Ama hatalı oynadılar. Yine de tebrik etmiyorum yani. Hatalı oynuyorlar. Epey bir hatalı oynuyorlar. Aça aça bir kule açtılar zaten. Artık ben böyle bir şekilde açmaya çalışıyorum. Sağdan soldan tutmaya çalışıyorum.
Buraya kadar.
Dur bakayım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ya beni bir sal Atlas ya. Allah yapıştı mı var ya, o da bırakmıyor lan. Tüh. Neyse vallahi yapacak bir şey yok kardeşim ya. Ama takım gerçekten hatalı oynuyor da ben ölmesem iyi olacak. En azından sağ sola itmiştim ki ölmem çok bir şey ifade etmedi. Ama bu takıma da anca bu yani. Anca bu yapılır. Tutturma onu. Hah güzel. Tamam. Ölmedi. Ölseydim mid de gidecekti vallahi. Adam yani midi açmak için ona saldırıyor. Gerçekten de kule canavarları tam. Herif midi açmak için bile yani ölümü göze alacak. Neyse ben red buff'ımı alayım, ondan sonra blue buff'ımı alayım. Daha sonra oyuna iyice fokuslanacağım. Ölmemeye fokuslanacağım. Atlas güzel tutuyor ama Atlas'ın olduğu yere o şekilde dalmayacağım bir daha. Hani bir daha yakalayabilir mi ki dedim ama herifin eli tetikte bekliyor. Herifin eli tetikte beklediği için her girişimim ölümle sonuçlanabiliyor. O yüzden biraz daha dikkat etmemiz lazım. Dur. Yeni fanny öğretici çekeceğim yakın vakitte. Şu banlanma olayı birazcık azalır diye ümit ediyorum zamanla. Hani nerf'e alışırlar diye. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi yallah. Çık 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 çık. Vallahi kardeşlerim. <clears throat> Anca bu yani elden gelen. Yenilebiliriz bu el. Yenilirsek de atarım. Çünkü Fanny alamıyorum. Fanny kanalıyım. Maalesef ki Türkiye serverında çok banlanıyor. Yabancı serverlar bilmiyorum. Türkiye serverı gerçekten yani Fanny'yi manyak bir şekilde boş yere banlıyor aslında. Gerçekten boş yere banlıyor. Çünkü Fanny oynamak istemediğim eller oldu birkaç. Hani internetin kötü olduğu alanlardaydım başka bir arkadaşın evinde. Fanny banlamadık, banlattırmadık. Ve Fanny alan kimse olmuyor yani. Oynayabilen zaten öyle herkes oynayamıyor biliyorsunuz. Güzel.
Düşman ezip geçiyor. Bir düşmanı katletti.
Onu da keselim.
Katledildi.
Lan oğlum dur, adamı niye çektin? Dengemizi kaybettik.
Altında.
Öl sen de be. He. Allah ne oynattın ya. Bir bir şey anlatacağız, bir odaklandırmadınız. Tamam güzel.
Heh kardeşim işte olan oldu yani, yapacak bir şey yok. Fanny alamıyoruz, elimiz soğuyor. Şu Fanny'yi banlamayı bırakın Allah aşkına. Bu başlığı Fanny banlamayın mı yazayım yani? Dur. Tamam, blue buff.
Takım arkadaşın katledildi.
Üstü yine bak yarayacaklar. Oğlum ne kadar kötü bir takıma düştük ya. Cidden çok kötü takıma düştük. Harbiden çok kötü bir takım. Şunu kessem güzel olur. Hadi yallah, güzel. O da hala beni fırlatacağım diye. He, fırlattım bak. Lan sabahtan beri ne çektirdin ya? Atlas Atlas Atlas. Vallahi bıktım Atlas'tan. Aha geliyor. Dur. Dur.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kes bunu, kes. Lan. Öl. Ha tamam. Tamam tamam. Sal tamam. Çünkü enerjim yok, canım yok fazla. Güzel, on kile ulaştık ya. <clears throat> Ah bir de dediğim gibi üst üste oynayabilsem jilet gibi oynayacağız da. Üst üste oynayamıyoruz maalesef ki. Hemen burayı iteyim. Yani yapmam gereken şu an her şeyi yapmaya çalışıyorum kazanmak için. Bu eli de kaybetmeyelim bari, almışız fenimizi.
Bazı kuşlar asla
Neyse, itemleri pek söylemedim kardeşlerim de. Athena, büyü ayakkabısı, Midas, zırh delme, umutsuzluk. Aklımdaki item grubu bunlardı. Bunları yapıyorum şu anda. Dur. Çok vurdu yalnız. Çok vurdu. Leslie çok vurdu. Cidden çok vurdu. Şuradan blue buff'ımı ben bir alayım.
Adım at, tutun.
Leslie vurdu değil mi o hasar bana? Evet, Leslie vurmuştur. Yani hep büyü direnci çıkınca bu sefer de böyle oluyor işte maalesef ki. Tamam, o önemi yok onun, şimdi onu ayarlarız da. Şu Midas'ı bir çıkayım, tamamlayayım. Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Bir saniye.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dal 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 dal, ölecek. Güzel. Güzel. Bizim şu anda Lord almamız lazım. Lord'a saldırın. Acil Lord'a gidin bak. Lord'a. One man. One man'ın Lord'a dalması lazım. Gel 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 gel. <clears throat> Neyse gel toplan biz alalım. Ama One Man'ın da gelmesi lazım. Bu şekilde çok gecikiriz. Tamam. Yanlışlıkla fırlatmamaylar olmasın T F'de kardeşlerim. Büyüğü çıkalım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzel. Güzel güzel. Ben red buff'ı alayım o zaman. Blue buff'ım henüz yeni alınmış. Daha vakti var onun.
Ee, dikiş işi mi?
Sonrasına bakacağız.
Hiç benlik değil.
Ama cidden sarhoşlar yani ya. Takımdakiler <laughs> harbiden sarhoş bireyler.
Arkadaşın katledildi.
Geliyorum. Ah be. Küçük haritada olduğu için gözüm gitti bu sefer. El soğumasından değil de. Haydi bay bay kardeşim. Gözüm küçük haritada olduğu için bu sefer halat kaçtı kardeşlerim. Çünkü küçük haritaya bakıyordum. Savaş orada devam ediyorum acaba diye. Şimdi tekrardan geleceğim ama blue buff'ım da bitiyor. Ben kendi blue buff'ımı alacağım. Hemen öyle geleceğim. Çünkü orada iki üç halat dönmesi yaparsam bu sefer şey olur. Enerjim biter, ben ölürüm. Ondan sonra ben ölürsem takım ölür ve oyun gidebilir. Güzel bitiriyoruz sanırım. Bitiririz bitiririz aynen, tek kişi. Şöyle bir kuleye dalalım hemen. Hadi öl. Güzel. Vur kuleye, vur kuleye vur. O tek başına tutamaz. Tek başına tutamaz. Güzel. Allah ne oyundu ya. Ya kule beni yordu kule. Şimdi ben ormancıyım. Genge gideceğim. Savaşacağım. T F'ye bir al, e, T F'ye bir Allah'ın kulu gitmezken ben gideceğim, yardım edeceğim. Evet ama ben gidemiyorum. Çünkü kulelere koşmak zorunda kaldım. Bu arada ligi kasacağım mis diye kardeşlerim. Sonradan sözleşmemiz bitip döndüğümüz için ligi kasamadım. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz.